Bismillahirrahmanirrahim. Eyyühel aziz! Bir katre su, bir deniz suyuyla müttehittir. Çünkü ikisi de sudur. Nehir suyuyla da müttehittir. Çünkü ikisinin de menşeleri semadır. Ve keza bir küçük balık balina balığıyla müttehittir. Çünkü ünvanları birdir. Kezalik, Esma-i İlahiyeden bir hüceyreye veya bir mikroba tecelli eden bir isim, kainatı ihata eden isimle müttehittir. Çünkü müsemmaları birdir. Mesela, bütün kainata taalluk ve tecelli eden Alim ismiyle bir zerreye taalluk eden Halik ismi müsemmada müttehittirler. Hurma ağacına taalluk eden Musavvir ismiyle de semeresine taalluk ve tecelli eden Münşi ismi müsemmada müttehittirler. Zaten en büyük şeye tecelli eden isimle en küçük bir şeye de tecelli etmemesi muhaldir.
Aziz kardeşlerim, kanalımıza abone olarak ve videolarımızı paylaşarak iman ve Kur'an hakikatlerine muhtaç gönüllere ulaşmalarına vesile olabilir, akıllarına ve kalplerine hakikat kapısının açılmasına aracılık edebilirsiniz. Allah her güzel amelinizi kat kat mükafatlandırsın.